Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinliyorsunuz.
Kılıçlar çekildi, sloganlar atıldı. Kara Harp Okulu mezuniyet töreninde yaşananlar hala Türkiye'nin gündeminde. Bir grup teğmenin mezuniyet töreninde attıkları sloganlar sosyal medyada büyük tepki çekmişti. Hatta o teğmenler hakkında idari tahkikat başlatıldığı iddia edildi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan bu iddialara yalanlama geldi. Yapılan açıklamada harp okullarının mezuniyet törenleri otuz otuz bir Ağustos tarihlerinde yapılmış olup mezun olan teğmenlerin harp okullarıyla idari bağı kalmamıştır. Teğmenlerin okula çağrılarak haklarında sosyal medya paylaşımları nedeniyle tahkikat açıldığı iddiaları doğru değildir denildi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Kara Harp Okulu'ndaki teğmenlerin and içme görüntülerine ilişkin açıklama yayınladı. Türkiye'nin provokasyon ve propaganda kuşatması altında olduğunu belirten Bahçeli, darbe dönemleri geride kaldı dedi. M H P lideri dikkat çeken sorular yöneltti. Siyaset ve toplum gündemine oturan, medyada her gün otopsi raporu yazılan vaki yeminin gayesi nedir? Buna kim ya da kimler karar vermiştir? Kanunla belirlenmiş yemini müteakiben mezun subayların bir bölümünün dile getirdikleri yemine ihtiyaç duyulmasının mana ve maksadı nasıl yorumlanmalıdır? Yeminler arasındaki bir bölünmenin gelecekte Türk Silahlı Kuvvetleri içinde veya vatan savunmasında ayrılık ve aykırılık doğurmayacağının teminatı bugünden nasıl verilecektir? Hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti'nin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz anılarını ve kutlu eserlerini istismar etmeye, bu çerçevede kutuplaşma dalgası oluşturmaya kalkışmamalıdır. Bahçeli, teğmenlerin askeri kuralların dışına çıkarak hareket etmesine de tepki gösterdi. Kanuni yemin dışındaki yeminin üzeri Aziz Atatürk'le örtülmemeli ve gizlenmemelidir. Hukuk ve demokrasinin hakim ve havi olduğu ülkelerde neyin nasıl olacağının ilke ve kuralları bellidir. Üstelik kayıt altındadır. Bunun dışında maceracı yaklaşımların, duygu tonu ağır basan adımların millet nezdinde rahatsızlıklar yaratacağı, spekülasyonlara yol açacağı, kuşkuları kamçılayacağı her türlü izahtan varestedir. C H P'ye de tepki gösteren M H P lideri Bahçeli, sürecin takipçisi olacaklarını belirtti. C H P'nin ve diğer yedeklerinin yemin meselesini istismara yeltenmesi, sokak röportajlarında millete hakaret eden edep yoksunlarını baş tacı etmesi elbette ahlaki ve demokratik bir ayıptır. otuz Ağustos'u gölgeleyen, ülkemizi meşgul eden, hasımları ümitlendiren, istismar lobisini heyecanlandıran ikinci yemin hadisesinin her bakımdan niteliğe kavuşması zorunludur. Milliyetçi Hareket Partisi bu meselenin yakından takipçisi olacaktır.
İsrail ile Hamas arasındaki ateşkes görüşmeleri Netanyahu'nun talepleri yüzünden bir türlü gerçekleştirilemedi. Amerika ise müzakereler için iki haftalık bir süre verdi. Ateşkes müzakerelerine bizzat katılan Hamas yetkilisi üst düzey Türk Dışişleri Bakanlığı makamlarına ateşkes görüşmelerine ilişkin son bilgileri aktardı. Bakanlık kaynaklarından edinilen bilgiye göre Hamas yetkilisi bölgedeki güvenlik endişeleri ve yaklaşan başkanlık seçimleri nedeniyle A B D ateşkes anlaşmasının sağlanması çabalarında samimi olabilir. Ancak A B D'liler İsrail'e herhangi bir baskı yapmıyor ifadelerini kullandı. A B D basınının gerçek durumu yansıtmadığını da belirten yetkili, durum hiç olumlu değil dedi. Görüşmelerde Netanyahu'nun sürekli yeni şartlar öne sürdüğünü belirten yetkili, Philadelphia koridorundan çıkmaya yanaşmıyor ve Refah sınır kapısı içinde yeni şartlar öne sürüyor ifadelerine yer verdi. Netanyahu'nun uzlaşmaz tavrı nedeniyle her defasında yeni bir sayfa açılıyor ve başa dönüyoruz diyen yetkili, İsrail sürekli hedef yükseltiyor, bu müzakere değil dayatmadır, bu yaklaşımla ateşkes umudunu kaybediyoruz dedi. Görüşmelerin Philadelphia koridoru, Refah sınır kapısı ve esir değişimi gibi üç temel noktada sürdüğünü belirten Hamas yetkilisi, A B D'nin iki hafta içinde çözüm olmazsa müzakerelerden çekileceğini sözlerine ekledi. Bu kararı son derece tehlikeli bulan yetkili, bu durum bizi başladığımız noktaya geri döndürür diye de ekledi. A B D Başkanı Joe Biden'ın iki Temmuz'da açıkladığı ateşkes teklifine bağlı olarak müzakere edeceklerini belirten Hamas yetkilisi, İsrail'in dayatmalarını kabul etmemiz mümkün değil dedi ve Gazze halkının zor durumda olduğunu anlattı. Bölgede yiyecek ve ilaç bulunamadığını belirten yetkili, sadece un var, kuru gıda var, taze ürünler, et ve diğer yaş meyve ve sebzeler bulunmuyor ifadelerine yer verdi. Savaş uçakları havalandı, teröristlerin üzerine bomba yağdı. Terör örgütü P K K Y P G'ye sınır ötesinde bir darbe daha vuruldu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörle mücadelesi hız kesmeden devam ediyor. Nokta operasyonun adresi bu kez Irak'ın kuzeyindeki Hakurk ve Pençe Kilit bölgesi oldu. Tespit edilen altı P K K'lı terörist düzenlenen operasyonla etkisiz hale getirildi. Türk Silahlı Kuvvetleri terör örgütüne bir darbede iki Eylül'de vurdu. Irak sınırından iki yüz kilometre derine giren F on altılar, Metina, Zap, Gara, Hakurk, Kandil ve Asos bölgelerindeki yirmi terör hedefini yok etti. Son operasyonlarla bir Ocak'tan itibaren etkisiz hale getirilen terörist sayısı bin sekiz yüz elli dokuza yükselmiş oldu. Sağlık Bakanlığı halk sağlığı taramalarıyla on binlerce kişiye ulaşmaya devam ediyor. Sağlık Bakanlığı üç dokuz Eylül Halk Sağlığı Haftası dolayısıyla iki bin yirmi dört yılındaki çalışmalara ilişkin verileri derledi. Mobil sağlık ekipleri yılın ilk yarısında yaklaşık seksen yedi bin mevsimlik tarım işçisi ve ailesini köylerde on iki milyon üç yüz yetmiş dokuz bin doksan dört kişiyi ziyaret etti. iki milyon yüz kırk altı bin üç yüz elli bir kişiyi kanser taramalarına yönlendirdi.
Çalışmalar kapsamında dört yüz kırk altı bin dört yüz doksan dört meme kanseri, beş yüz elli altı bin yedi yüz seksen üç serviks kanseri ve dokuz yüz on altı bin altı yüz altmış altıda kolon kanseri taraması yapıldı. Ekipler ayrıca sekiz milyon beş yüz kırk yedi bin dört yüz yetmiş dokuz kişiye de sağlık eğitimleri verdi. Toplum Sağlığı Merkezleri tarafından iki yüz otuz bin sekiz yüz altmış yedi aile planlaması, yüz yirmi altı bin dört yüz kırk beş psikolojik destek, dört yüz on bin altı yüz sağlıklı beslenme danışmanlığı hizmeti verildi. Obezite ve sağlıklı beslenmeye yönelik eğitimlerle okullarda yaklaşık bir milyon altı yüz elli beş bin, halk eğitimleriyle de dört yüz on bin altı yüz kişiye ulaşıldı. İl Sağlık Müdürlükleri tarafından okullarda bir virgül altı milyondan fazla kişiye beslenme eğitimi verildi. Sağlık Bakanlığı'nın uygulamasıyla Alo yüz yetmiş biri arayanların yüzde otuz dokuzu sigarayı bıraktı. Ülke genelinde beş yüz altmış beşe ulaşan sigara bırakma polikliniklerinde de elli yedi bin iki yüz seksen beş muayene yapıldı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Milli Teknoloji Atölyeleri kurulacağını duyurdu. Gençlerimize müjde, Milli Teknoloji Atölyeleri geliyor. Üniversitelerimizde ve TÜBİTAK destekli bilim merkezlerinde kuracağımız atölyelerde gençlerimize hayallerindeki projeleri hayata geçirme, ulusal ve uluslararası bilim ve teknoloji yarışmalarına hazırlanma imkanı sunuyoruz dedi. Bu atölyeler gençlerin teknoloji projelerini geliştirebilmeleri için gerekli destekleri sunacak ve sanayi için nitelikli insan kaynağı yetiştirilmesine katkıda bulunacak. Bu kapsamda iki farklı destek programı sunulacak. İlk destek atölye kurulum projesi en az iki yüz metrekarelik bir alana sahip atölyenin kurulmasına yönelik destekleri içeriyor. Bir diğer destekse sürdürülebilirlik ve kapasite artırımı projesi mevcut atölyelerin işletme aşamalarında sürdürülebilirliklerini ve kapasitelerini artırmayı hedefliyor. Başvurular TÜBİTAK proje başvuru sistemi üzerinden çevrim içi olarak yapılacak. Bu atölyelerin üniversite sanayi işbirliklerini güçlendirmesi ve gençlerin bilim ve teknoloji alanında daha ileriye gitmelerine olanak sağlaması bekleniyor. Evlilik kredisinde yeni dönem başladı. Kredi desteğinden faydalanabilecek iller arasına Karabük, Bartın ve Zonguldak da eklendi. Açıklama Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'tan geldi. Bakan Göktaş, deprem bölgesinde başlatılan pilot uygulamanın kapsamının genişletildiğini belirtti. Üç ilde daha şartları sağlayanlara kredi desteği verileceğini ifade etti. Başkan Recep Tayyip Erdoğan öncülüğünde kurulan Aile ve Gençlik Fonu üzerinden yeni evlenen çiftlere kırk sekiz ay vadeli, iki yıl geri ödemesiz, faizsiz yüz elli bin lira destek sağlanıyor. Deprem bölgesinde pilot uygulama olarak hayata geçirilen evlilik kredisiyle Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş, Malatya ve Gaziantep'in Nurdağ ve Islahiye ilçelerindeki yeni evlenen çiftlere destek verildi. TÜİK verilerini dikkate alan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, doğurganlık hızının en düşük olduğu Karabük, Bartın ve Zonguldak'ı da kapsama aldı. Bu bölgelerde yeni evlenecek çiftler başvuru yapabilecek.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, engelli vatandaşların hayatını kolaylaştıracak projeleri desteklemek amacıyla ulaşımda erişilebilirlik çağrısına çıkılacağını ve elektronik haberleşme tabanlı Ar G E projelerine toplam yüz milyon lira destek sağlayacaklarını duyurdu.
Herkes için engelsiz ulaşım Ar G E proje desteğiyle engelli vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştıracağız. Acil durumlarda engelli bireylerle operatör arasında iletişim sağlayan sistemlerle tüm engelli grupları açısından açık şekilde takip edilebilen uyarı sistemlerinin geliştirilmesine yönelik elektronik haberleşme çözümleri desteklenecek. Elektronik haberleşme tabanlı Ar G E projelerine yüz milyon lira destek sağlayacağız.
Bakan Uraloğlu proje başına en yüksek destek tutarının on beş milyon lira olduğunu belirtti. Ar G E çağrısına başvuruda bulunacakların sağlaması gereken şartlar hakkında da bilgi veren Uraloğlu, bu çağrımıza Türkiye'de faaliyet gösteren özel ve kamu hukuku tüzel kişilikleri ortak ya da ayrı olarak başvuru yapabilir dedi ve ekledi.
Başvuru yapan kuruluşların kamu kurumu ve kuruluşları hariç başvuru tarihi itibarıyla en az bir yıl faaliyette olması gerekiyor. Başvuru yapan kuruluşların projede yer alan personel sayısının en az üçte biri kadar personeli en az bir yıldır bünyesinde çalıştırıyor olması gerekecek. Proje süresince en az bir akademisyenden danışmanlık alınması zorunlu olacak. En az bir yüksek lisans veya en az bir lisans öğrencisi proje bursiyeri olarak çalışmalarda yer alacak. üç saate yaklaşan görüşme yaptılar. Gündem tüzük değişikliğiydi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın ev sahipliğinde eski Genel Başkan Kılıçdaroğlu'yla buluştu. Parti içi tartışmalar gündeme geldi. Kılıçdaroğlu özellikle sosyal medyadaki paylaşımların kendisiyle ilgili olmadığını belirtti. En fazla tartışılan konulardan biri de üç dönem kuralının getirilip getirilmeyeceği. Özel bu kuralın geleceğini söyledi ama bir istisnası olduğunu belirtti. Peki kural mevcut milletvekillerini kapsayacak mı? Evet yanıtını verdi Özel. Özgür Özel katıldığı bir televizyon programında yatılı okul arkadaşlarının doğum günü partisine katıldığı esnada birinin uzaktan video çekmesine ise tepki gösterdi. Mossad'ın para ağı deşifre edildi. Milli İstihbarat Teşkilatı ve İstanbul Emniyeti koordinesinde Mossad'ın Türkiye'deki saha elemanlarına yönelik çalışma başlatıldı. Liridon Rexhepi isimli bir kişinin Mossad'ın Türkiye'deki para ağını yönettiği ortaya çıktı. Bunun üzerine Rexhepi'nin yirmi beş Ağustos iki bin yirmi dörtte Türkiye'ye giriş yaptığı andan itibaren faaliyetleri kayıt altına alındı. Teknik ve fiziki takibin ardından Rexhepi'nin İsrail istihbarat unsurlarıyla görüştüğü ve İstanbul'da yaşayan kişilerle ilgili bilgi, belge temin ettiği belirlendi. Başlatılan soruşturma kapsamında hedeflerindeki kişilerin ikametlerinde fotoğraf, video, drone çekimi yapmaları karşılığında Mossad'ın talimatıyla ödeme yapılan iki kişiye operasyon düzenlendi. Bir şüpheli adli kontrol şartıyla serbest kalırken Liridon Rexhepi ise çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Uludere'de eylem hazırlığındayken etkisiz hale getirilen dört P K K'lı teröristin kimlikleri belli oldu. Haberi İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından duyurdu. Buna göre yapılan parmak izi eşleşmesi ve D N A testi sonucunda bölücü terör örgütü mensuplarının kırmızı kategoride yer alan Serhat Patnos Kod adlı Veysel Sevinç, gri kategoride yer alan Hebat Kod adlı Reşit Çevik, Barış Kartal ve Serhat Güzel olduğu tespit edildi. Şırnak'ın Uludere ilçesi Düğün Dağı mevkiinde etkisiz hale getirilen teröristlerin on üç güvenlik görevlisinin şehit edildiği, otuz dokuz güvenlik görevlisi ve altı sivil vatandaşın yaralandığı toplam yirmi iki eyleme katıldıkları belirlendi. Bakan Yerlikaya, bölücü örgüt mensuplarının katıldıkları eylemlerin detaylarını da paylaştı. Teröristlerin on üç Ocak iki bin on beş ile yirmi Ekim iki bin on dokuz arasında Şırnak'ın Uludere ve Beytüşşebap ilçelerinde yirmi iki saldırıda yer aldıkları tespit edildi. E-Devlet uygulaması vatandaşların hayatını kolaylaştırmayı sürdürüyor. Bugüne kadar verilen hizmetlere an itibarıyla bir yenisi daha eklendi. Banka hesapları için tanımlanan kolay adreslerin tek ekranda görüleceği kolay adres sorgulama hizmeti E-Devlet'te başladı. Söz konusu hizmet vatandaşların farklı bankalarda ve elektronik para kuruluşlarında tanımlı olan kolay adres bilgilerini tek bir ekranda kolayca sorgulamalarını sağlıyor. Yeni uygulamayla telefon numarası, e-posta adresi, T C vergi, yabancı kimlik numaraları ya da pasaport numarası gibi bilgilerle hesaplar eşleştirilebilecek ve bu bilgiler para transferlerinde kullanılabilecek. Yeni hizmet, vatandaşların farklı bankalarda tanımlı olan kolay adres bilgilerini E-Devlet kapısı üzerinden hızlıca sorgulamalarına olanak tanıyor. Çeşitli banka uygulamalarında tanımlanan tüm kolay adres bilgileri tek bir ekran üzerinden sorgulanarak kontrol edilebilecek. Hizmeti kullanmak için E-Devlet kapısına giriş yaparak kolay adres sorgulama başlığı aratılabilecek. Mehmetçik hem yurt içinde hem de yurt dışında katıldığı tatbikatlarda kabiliyetlerini göstermeyi sürdürüyor. Tatbikatların yanı sıra dost ve kardeş orduların eğitimine de destek vermeye tüm hızıyla devam ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri bu yılın ilk altı ayında yetmiş dört tatbikat düzenledi. T S K yıl içinde on dört ulusal, on özel, on dokuz NATO ve otuz bir davet tatbikatına katıldı. Bu sayı geçen senenin ilk altı ayına göre yirmi beş tatbikat daha fazla. Mehmetçik yılın ilk altı ayında Konya'da Milli Anadolu Kartalı'yla Uluslararası Anadolu Ankası, Romanya'da Ramstein Legacy iki bin yirmi dört, Polonya'da Baltic Operations tatbikatlarına katıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri Yıldırım iki bin yirmi dört Seferberlik Tatbikatları ve Ferdi Seferberlik Eğitimleri kapsamında üç seferberlik tatbikatıyla altı ferdi seferberlik eğitimi yaptı.
Tatbikattan tatbikata koşmaya devam edecek olan Mehmetçik, Yunanistan'ın ev sahipliğinde iki altı Eylül tarihlerinde yapılacak Dynamic Guard iki iki bin yirmi dört tatbikatına T C G Yıldırım gemisiyle katılacak. Türk Silahlı Kuvvetleri iki on üç Eylül tarihleri arasında ise İtalya'da Dynamic Move iki tatbikatına gidecek. Öte yandan yılın ikinci yarısında Yıldırım iki bin yirmi dört seferberlik tatbikatları ve ferdi seferberlik eğitimleri kapsamında altı seferberlik tatbikatıyla ferdi seferberlik eğitimi planlanıyor. İç kesimlerdeki sanayi bölgeleri demir ağlarla limanlara bağlanacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı bu konuda çalışmalarını hızlandırdı. altı ay içinde ihale edilmesi planlanan demir yollarında dikkat çeken iller bulunuyor. Akdeniz'in en önemli sanayi ve tarım bölgesi Çukurova, mevcut hat üzerinden bağlantı hattı yapılarak demir yollarıyla buluşturulacak. Diğer bir sanayi bölgesi olan Filyos'ta ise sanayi ve doğalgaz için yeni bağlantı hatları yapılacak. Bölge, gelişen sanayinin demir yollarına kolayca ulaşımında Karasu Akçakoca Zonguldak'a demir yollarıyla bağlanacak. Böylelikle Sakarya ve Düzce demir yoluyla Zonguldak'a bağlanmış olacak. Çalışmaların bu yıl içinde projelendirilerek yapım işlerinde ilerleme kaydedilmesi bekleniyor. Kalkınma yolu bağlantılarında da çalışmalar devam edecek. Bağlantı yolları arasında olan Aksaray Ulukışla Yenice Demiryolu hattı inşaatıyla elektromekanik sistemlerinin yapımı ve dört yol Hassa Demiryolu projesinin de ihale edilmesi bulunuyor. Bununla birlikte Kırıkkale-Çorum Hızlı Tren Projesi ve Divriği-Kars Hudut Demiryolu'nun yenilenmesi projelerinde de bu yıl içinde gelişmeler yaşanacak. Söz konusu ulaşım hatları sayesinde iç kesimlerde üretilen malların kısa sürede liman ve lojistik merkezlerine ulaştırılması planlanıyor. Ulaştırma Bakanlığı ayrıca başkente yeni metro hatları kazandıracak. Yüksek hızlı tren Gar Etlik Şehir Hastanesi Ovacık Depo Sahası raylı sistem hattı için etüt proje ve mühendislik hizmetleri ihalesine çıkılacak. Çalışmalarda Ankara metrolarına bağlantılar da yapılacak. Çayyolu Sincan metrolarının birleşmesi kapsamında M iki M üç bağlantı hattı projesi hazırlanacak. Sağlık Bakanlığı iklim değişikliğine bağlı hastalıkların takibi için harekete geçti. Salgınlara karşı erken uyarı sistemi geliyor. Son yıllarda artan sıcaklık artışı tropik bölgelerde görülen bazı hastalıkların yayılmasına yol açıyor. İklim değişiklikleri, sivrisineklerin taşıdığı Zika virüsü, Kırım-Kongo kanamalı ateşi gibi birçok hastalığın daha önce görülmediği bölgelerde ortaya çıkmasına neden olabiliyor. Sivrisineklerin üreme alanlarının genişlemesi ise söz konusu hastalıkların coğrafi yayılımını arttırıyor. Sağlık Bakanlığı da söz konusu öneriler kapsamında çalışmalar yürütmeye devam ediyor. Öyle ki bakanlığın bir veri tabanı oluşturarak bu uygulamayı erken uyarı sistemine dahil etmesi bekleniyor. Böylece hastalıkların salgına dönüşmeden önlem alınması sağlanacak. İklim değişikliğinin sağlık üzerindeki etkileri belirlenerek azaltılması için çalışmalar yürütülecek.
Tespit edilen risklerse bir salgın ortamı oluşturmadan engellenmeye çalışılacak. Hayata geçirilmesi planlanan erken uyarı sistemi çeşitli hastalıklara karşı erken tespit, doğrulama ve risk değerlendirmesi gibi süreçleri kapsayan bir uygulama olacak. Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği Hürjet, Mısır semalarında uçtu. Orta Doğu ve Afrika'nın gözü Mısır Uluslararası Havacılık Fuarı'nda. İskenderiye kentinde El Alamein Havaalanı'nda gerçekleşen fuar, havacılık alanında dünyanın önde gelen savunma sanayi şirketlerini ve son teknoloji ürünleri bir araya getiriyor. Fuar, Devlet Başkanı Sisi'nin de katıldığı görkemli bir törenle kapılarını açtı. Gözlerse Hürjet'te. Türkiye'nin yerli ve milli jet eğitim uçağı fuar öncesinde Ankara'dan Akıncı Üssü'nden havalanmış, Antalya'da yakıt ikmali yaptıktan sonra Akdeniz'i geçip Mısır'a ulaşmıştı. Fuarın başlamasıyla birlikte Hürjet ilk uçuşunu da gerçekleştirdi. Mısır semalarında akrobatik hareketlerle izleyicilerden tam not aldı. Dakikalarca Mısır semalarında uçan Hürjet kırk beş bin fit irtifaya kadar yükselebiliyor. Hürjet'in toplam havada kalış süresi yüz yirmi saate ulaştı. Türkiye bölgenin en prestijli fuarına tam bir çıkarma yapıyor. TUSAŞ Milli Muharip Uçak Kaan, Hürjet, T yüz yirmi dokuz Atak Helikopteri ve Aksungur insansız hava aracının maketlerini de sergileyecek. Hürjet ise fuar kapsamında önümüzdeki günlerde Mısır'ın simgesi piramitlerin üzerinden uçacak. Fuar aynı zamanda Türkiye'nin savunma sanayi alanında Afrika pazarına açılması açısından da önem taşıyor. On binlerin greve gittiği İsrail'de isyan büyürken bir çatlakta ordu içerisinde baş gösterdi. İsrail Kara Kuvvetleri Komutanı Tamir Yadai ani bir kararla istifa etti. Gelişmeyi İsrail Ordu Radyosu duyurdu. Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi'den sonraki en üst düzey isimlerden biri olan komutanın kişisel nedenlerle görevinden ayrıldığı öne sürüldü. Ancak istifanın Gazze'de altı İsrailli rehinenin ölü bulunmasının ardından gelmesi dikkat çekti. İsrailli general üç yıldan uzun süredir ordunun kara kuvvetleri komutanıydı. Times of Israel'ın haberine göre Yadai'nin istifa talebi Genelkurmay Başkanı Halevi ve Savunma Bakanı Galant tarafından onaylandı. An itibarıyla görevine devam eden İsrailli generalin yerine geçecek bir subay bulunduğunda görevden ayrılması bekleniyor. Yadai'nin selefinin kim olacağı ise henüz netlik kazanmış değil. İran'la Rusya arasındaki askeri ilişkilerde her geçen gün yeni adımlar atılıyor. İran'ın Rusya'ya Fath üç yüz altmış füzelerini temin etmeye hazırlandığı iddia edildi. İddiayı gündeme getirense Amerikan medyası. Kısa süre içinde Rusya'ya füze teslimatlarının gerçekleşeceği belirtildi. Uzun zamandır Rus askerleri İran'da bu füze sistemini kullanabilmek için eğitim alıyordu.
Fat üç yüz altmış taktik balistik füze sistemi. Füzelerin menzili ise ortalama yüz kilometre. Füzeler Mach üç hızına çıkabiliyor. Uzmanlara göre Fat üç yüz altmış Amerikan yapımı HIMARS'a benzerliğiyle dikkat çekiyor. HIMARS sistemi yaklaşık doksan kilogram ağırlığında savaş başlığı taşırken Fat üç yüz altmışlar ise yüz elli kilograma kadar çıkabiliyor. Rusya son dönemde hem İran'ın hem de Kuzey Kore'nin askeri teknolojisiyle yakından ilgileniyor. İran, Rusya'nın en önemli drone üreticisi konumunda. İran Şahit insansız hava araçları Ukrayna cephe hattında oyun değiştirici unsurlardan biri oldu.
Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinlediniz.